Bazen bir kasabaya girersin ve etrafında yüzlerce ev görürsün. Ama tek bir insan sesi duymazsın. Hiçbir pencere açılmaz, hiçbir bacadan duman çıkmaz. Ama yine de sanki o evlerde biri hala yaşıyor gibi hissedersin. İşte bugün seni bir zamanlar kahkahaların yankılandığı ama şimdi sadece rüzgarın konuştuğu bir köye götüreceğim. Burası Kayaköy. Yıl bin sekiz yüzlerin sonu. Osmanlı'nın son dönemleri, Fethiye'nin hemen yanında dağların arasında kurulmuş taş evli bir köy. Adı o zamanlar Levissi. Bu köyde yaklaşık on bin kişi yaşıyor. Rumlar çoğunlukta Türklerle birlikte aynı sokakta, aynı pazarda, aynı yolda yürüyorlar. Evler taş işçiliğiyle yapılmış. Dar sokaklar, küçük meydanlar, kiliseler, okullar, köy zanaatkarlarla dolu. Sabun yapanı da var, taş ustası da, terzisi de. Her ev bir aile demek, her sokak bir anı, her pencere bir çocuk gülüşü demek. Ama tarih bazen acımasızdır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye ve Yunanistan arasında imzalanan nüfus mübadelesi anlaşmasıyla burada yaşayan binlerce Rum her şeyini geride bırakarak Yunanistan'a gitmek zorunda kaldı. Ama tarih bazen acımasızdır. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye ve Yunanistan arasında imzalanan nüfus mübadelesi anlaşmasıyla burada yaşayan binlerce Rum her şeyini geride bırakarak Yunanistan'a gitmek zorunda kaldı. Evlerini, bahçelerini, kiliselerini, anılarını ve Türk topraklarından gelen Müslümanlar bu evlere yerleştirilmek istendi. Ama çoğu ya evleri sahiplenmek istemedi ya da bu taş sokaklarda huzur bulamadı. Kayaköy sessizliğe terk edildi. Bugün Kayaköy'e gittiğinde yaklaşık beş yüz evin ayakta olduğunu göreceksin. Ama her ev boş, her pencere bir hüzün. Kilise çanları çalmıyor artık. Okul zilleri susmuş. Meydanlar sessiz ama taşlar, taşlar hala konuşuyor.
Sana bir şey anlatıyorlar. Bir ayrılığın acısını, bir dostluğun sessizliğini, bir köyün yalnızlığını. Kayaköy sadece terk edilmiş evlerin toplamı değildir. Bize şunu anlatır. Her yerin bir ruhu vardır ve bir yer insanıyla yaşar. Kayaköy bize birlikte yaşamanın ne demek olduğunu öğretir. Türk'ün, Rum'un, farklı inançların aynı sokakta kardeşçe yaşamasının mümkün olduğunu gösterir. Ama aynı zamanda bize şunu da hatırlatır. Bir günde her şey değişebilir. Ve sen bugün sahip olduğun her şeyin kıymetini bilmezsen, yarın bir köy gibi sessiz kalabilirsin. Şimdi sor kendine, bu taş evler neden hala ayakta? Çünkü birileri zamanında yaşadı, sevdi, iz bıraktı. Sen de hayatında bir köy gibi terk edilmemek için değil, anlamla dolmak için yaşamalısın. Bir gün senin penceren de kapanacak ama arkanda ne kalacak? Bir hatıra mı, bir sessizlik mi? Kayaköy sana bu soruyu soruyor. Sen neyin izini bırakacaksın? Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Bu sessiz köyün hikayesi belki bitti ama seninki daha yeni başlıyor.